E, stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz olacak. Ramazan-ı Şerif'e yaklaşıyoruz. Ramazan ayında da tükettik, Ramazan'dan sonra da tükettik. Yaz, kış tüketiyoruz. Acı ama tatlı bir acı, sevilen bir acı değerli izleyiciler. Hatta öyle sözler var ki acının dansı bulgurun sabrıyla dostluk tadının oluştuğu bir ürün konusunu ve sektörünü ele alacağız. Çiğ köfte sektörünü ele alacağız bugün. Ve e, Sayın Çiğder Başkanı, aynı zamanda da Mevzu Bahis Çiğ Köfte Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Demirhan bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Mehmet Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben e, öncelikle Akit T V izleyicilerimize, şu an ekranları başında bizi izleyen tüm dostlarımıza, çiğ köfte sektör mensuplarımıza, bayilerimize, çalışanlarımıza, çiğ köfte sektör paydaşlarımıza, e, tüm dostlarımıza burada sevgi, saygı ve selamlarımı iletiyorum. Ben Mehmet Demirhan, Adıyaman Sincik, Düdan Köyü doğumluyum. İstanbul'da ikamet ediyorum. Beş çocuk babasıyım.
Ay ne güzel.
Aynı zamanda çiğ köfteciyim. Çiğ köfte benim için sadece bir iş değil, aynı zamanda ecdadımızdan bize kal, e, kalan kültürel bir mirastır.
Önemli bir miras aynı zamanda.
Evet.
Kesinlikle. Peki e, bu gönül verdiğiniz işi e, çok ciddi anlamda uzun süredir yürütüyorsunuz ve e, belki de bulunduğunuz bölgenin içerisinde yer aldığınızda onunla beraber doğdunuz <laughs> diyebiliriz aslında. Çiğder'i e, biraz ele almak istiyorum öne, öncelikli olarak. Çiğder'in kuruluş amacı nedir?
Çiğder'i iki bin on birde biz e, Çiğder'imizi kurduk. Hı hı. Çiğ Köfte Üreticileri Derneği, kısaca ismi Çiğder.
Hı hı.
Burada esnaflarımızın haklarını korumak, e, yatırımcılarımızı yönlendirmek, esnaflarımızla birlikte el ele vererek, çiğ köfte üreticilerle el ele vererek çiğ köftemizi daha çok ulusal pazarda yer almasını sağlamak, çiğ köfte yüzde yüz milli ve yerli olan yiyeceğimizi hep birlikte e, oluşturacağımız çalışmalarla daha kaliteli, daha e, güvenilebilir, sürdürülebilir, istikrarlı bir sektör haline getirmek için çalışmalar sürdürüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ne kadar güzel. Şimdi iki bin on bir yılında kurulduk dediniz. Uzun bir dönemdir çiğ köfte çok hızlı gelişen bir alana dönüştü. Herkes çiğ köfteci olmaya başladı. Her türlü markayı da görebiliyoruz. Kaç üyeniz var ve bu üyelik şartları ne oluyor? Dernek üyelik şartları ne oluyor? Bir de aklımıza takılan sorular var. Marka isimleri tenzih ederek ve bütün herkese de tenzih ederek söylemek lazım aslında ama bazen nahoş durumlarla da karşılaşılabiliyor hijyen açısından. Hijyen kuralları ve bu noktada bayilik şartları içerisine baktığınızda yapılması gereken çalışmalar nedir? Bir odanız var mı mesela?
Şimdi özellikle bu sorular için teşekkür ediyorum. Şimdi e, Çiğder üyesi olmak için e, bizim herhangi bir şartımız yok.
Hı
Sadece e, gelip e, üyelik formlarını doldurup bizim derneğimizin tüzüğünü okuduktan sonra e, üye olmasını e, evet biz sağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ancak üreticilerimizle ilgili bu böyle değil.
Hı hı.
Üreticilerimiz Çiğder'e üye olduktan sonra da e, çiğder e, hijyen belgesini almaları gerekiyor. Bizim Çiğ Köfte Üreticiler Derneği çiğder bünyesinde oluşturduğumuz ekibimiz, ekibimizle birlikte gıda mühendislerimiz üye olan üretici firmalarımızı denetliyor. Burada hijyen kuralları, e, standartlara uygun ürün üretilip üretilmediği, her konuyu denetledikten sonra evet bizim bu üreticimiz bu hijyen belgemizi almasına hak kazanmıştır. Biz bu firmalarımızı çiğder bünyesinde temsil edebiliriz ve belgelerimizi veriyoruz. Daha sonra çiğder üyesidir e, girişlerde e, bu işletmemiz çiğder üyesidir stickerları veriyoruz.
Hı hı.
Ve burayı halkımız daha güvenle e, gidip buralarda ürün tüketmelerini sağlıyoruz, buradaki amacımız.
Hı hı. Şimdi birbiriyle bağlantılı olduğu için soracağım. Ben çiğder üyesi olan bir çiğ köfteciye gittim ya da mevzu bahise gittim. Sizden çiğ köfteyi aldım, paket olarak eve getirdim. Hemen tüketmem mi gerekiyor? Saklama koşulları nasıl olmalı? Tüketici açısından da biraz bilgi alalım.
Evet, onu da cevaplayacağım ama daha önce bir soru daha kalmıştı orada.
Lütfen. Hı hı.
Oda ile ilgili, hijyenle ilgili ve sektör kontrolü ile ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Biz şimdi çok yakın zamanda bir çiğ köfte belgeseli üzerine çalışıyoruz.
Süper.
Bu belge, belgeselle birlikte coğrafyanın, bölgenin tüm tarihi dokusunu ele alacağız.
Hı hı.
Çiğ köftenin doğuşunu dört bin sene, dört bin yıl önce nasıl doğdu, nasıl mutfaklarımızda yer aldı, bunun sağlığa faydaları nelerdir, ekonomiye faydaları nelerdir, istihdama, üretime ve dünü bugününü anlatan şöyle çok güzel bir çiğ köfte belgeseli çekerek halkımızın çiğ köfte hakkında tüm bilgilere sahip olmasını sağlayacak şekilde belgeselimizi çekeceğiz. Bu belgeseli de tüm ulusal bazda ve Avrupa'da dünyanın her bir köşesinde bu belgesellerimizi yayınlayacağız. Herkes çiğ köfte hakkında tüm bilgilere sahip olacak.
Ne kadar güzel.
Bir diğer projemiz meslek odası ile ilgili çalışmalarımız var.
Çok çok önemli.
Biz çiğ köfte meslek odası kurup yapıp gelişmesini önleyeceğiz. Kalite standartlarımızı arttıracağız. Şu an geldiğimiz noktada son derece standartlara uygun üretimimiz var.
Kesinlikle, kesinlikle çok.
Modern fabrikalar kuruldu. Hı hı. Son derece modern fabrikalarda işlenen ürünlerimiz var. Çiğ köftemiz var.
Çiğ köftemizi odayla birlikte daha büyük bir güce, ekosisteme döneceğiz.
Evet. Saklama koşullarına gelirsek de izleyicilerimize ara soralım.
Evet. E, saklama koşulları da e, biz e, son derece hijyen ortamlarında çiğ köfte üretip e, vakum e, güvenliği içerisinde halkımıza, bayilerimize sunuyoruz. Halkımız aldığı zaman e, maksimum dört derece e, dolap e, soğukluğunda saklamaları gerekiyor.
Ha, tamam. Onu da öğrenmiş olduk böylece.
Evet.
Efendim dernek olarak çok ciddi çalışmaları yapıyorsunuz. Çiğ köfte gibi gerçekten dört bin yıllık bir tarihten bahsettiniz biraz önce. Bu dört bin yıllık tarihi Türkiye adında, Türkiye özünde dünyaya tanıtma, dünyada bir tat oluşturma ve marka oluşturma çabası. Türkiye adında, Türkiye özünde dünyaya tanıtma, dünyada bir tat oluşturma ve marka oluşturma çabası içerisindesiniz. Ve bunun da adımlarını görüyoruz festivallerinizde. Bu festivalleri neden düzenliyorsunuz? Çiğ Köfte Festivali.
Evet, çiğ köfte festivallerin tabii ki bir sürü nedeni var. Hı hı. Bir iki tanesinden bahsetmek gerekirse biz e, çiğ köfte sektörünü üreticilerimizle, bayilerimizle, halkımızla, hı hı.
Lütfen.
çalışanlarımızla bir e, bütün içerisinde, birlik beraberlik içerisinde çalışarak bugünlere getirdik ve şu an geldiğimiz noktada çiğ köfteyi Türkiye markası yaptık. Hı hı. Bu çok önemli. Evet, şu an çiğ köfte bir Türk markasıdır. Bir marka oluşturduk. Hı hı. Bu marka oluşturduktan sonra da e, ciddi bir e, başarı elde etmiş olduk. E, demin saydım, hı hı. halkımızda, bayilerimizde, üreticilerimizde. Bizler de evet, halkımızı unutmuyoruz. Düne kadar sofralarında ürünü eksik etmeden tüketen, destekleyen halkımızla buluşuyoruz. Bu buluşmaları da farklı etkinlikler adı altında yapıyoruz. Festivaller düzenliyoruz, etkinlikler düzenliyoruz, halkımızla buluşuyoruz. Aslında buradaki tek amaç sadece bir festival yapmak değil, bir lezzeti paylaşmak değil. Dostluğumuzu, kardeşliğimizi, birlik beraberliğimizi, dayanışmamızı ortaya koyuyoruz. Bu başarımızı kutluyoruz.
Kesinlikle e, halkla buluşma dediğiniz noktada zaten bir de ürün lezzeti de devreye girince iletişim açısından, birlik beraberlik açısından önemli bir dostluk oluşuyor.
Evet.
Programı açarken söylediğimiz gibi yani acının dansı, bulgurun sabrıyla dostluklar oluşturuyorsunuz aslında.
Evet.
Şimdi efendim bir diğer önemli konu, e, dününü biraz çok kısa geçtik ama dününü, bugününü ve gelecekteki noktasını nasıl görüyorsunuz çiğ köftenin?
Evet, düne kadar çiğ köfte sıra gecelerinde hı hı. halk arasında tüketilen bir ürün iken Adıyamanlı girişimciler tarafından hı hı. etsiz çiğ köfte keşfedildi hı hı. Ve bu etsiz çiğ köfte e, dünya ve Türkiye sofralarına sunuldu.
Daha sonra fabrikalar kuruldu hı hı. ve modern fabrikalar kuruldu. Şu an geldiğimiz noktada çiğ köfte e, dünya, e, Türkiye sınırlarını aşıp dünya mutfağıyla, dünya insanıyla buluştu ve şu an Avrupa'nın çeşitli bölgelerinde çiğ köfte fabrikaları var. Çiğ köfte sevenlerini çoğaltıyoruz. Biz milyonların sofrasına e, hitap ederken, misafir olurken çiğ köftemizde, şimdi hedefimiz dünyanın ve milyarların sofrasıyla inşallah çiğ köftemizi buluşmayı hedefliyoruz.
Ne kadar güzel. Bir de çok ciddi bir istihdama yöneltiyorsunuz insanları ve bakıyorum işte fabrikalarda ilgili çok ciddi Ar-Ge çalışmaları yapılıyor, istihdam çalışmaları yapılıyor. Sektördeki kişi sayısını Çiğder'in başkanı olduğunuz için sormak istiyorum. Kaç marka var, kaç çalışan vardır bu sektörde yaklaşık?
Yani şu an tabii ki e, yaptığımız çalışmalara göre çiğ köfte sektörünün şu an ciddi manada e, istihdama, üretime hı hı.
Hı hı.
ve e, ekonomiye katkıları söz konusu.
Çok büyük katkısı. Hı hı.
Çalışan sayısına baktığımızda çiğ köfte sektörü ve çiğ köfte sektör paydaşlarımız var.
Hı hı.
Bize ham maddeyi sağlayan, tedarik zincirini oluşturan e, sektör paydaşlarımız var.
Tabii ki.
Bunlarla birlikte tarımdan çiftçisine, teknolojisinden e, nakliyecisine baktığımız zaman büyük bir ekosistem haline gelmiş çiğ köfte sektörü.
Hı hı. Kesinlikle.
Bu ekosistem içerisinde evet e, sayı verdiğimizde gerçekten e, ülkemizin e, çok ciddi bir bütçesine denk gelecek bir ekosistem ve bir katkı e, sunabilen bir çiğ köfte e, sektörü görüyoruz ve çiğ köfte sektörü aslında e, gerçekten e, globallaşmış bir e, marka haline gelme noktasında adımlar atıyor ve çiğ köfte sektörü şu an e, dünya sofralarıyla ve dünya pazarında yerini de almış durumda.
Rakam çıkıyor. Rakam. Hı hı.
Bu konuda ekonomik karşılığı gerçekten çok güç ifade eden bir durumda.
Şimdi şunu biraz önce söylediğiniz dikkatimi çekti. Etsiz çiğ köfte noktasını Adıyaman olarak belirttiniz. Çiğ köfte Adıyaman mı, Urfa mı?
E, bu soru tabii ki e, sürekli soruluyor.
Bunun <laughs> sorulmazsa olmaz artık. Evet.
Bunu önleyemiyoruz.
Hı hı.
E, biz sürekli böyle cevap vereceğiz.
Hı hı.
Evet, e, bir başarı varsa o başarıyı ödüllendirmek lazım.
Mutlaka. Mutlaka.
E, bu başarı Urfa'nın mı Adıyaman'ın mı diye bakmamak lazım.
Birlik olmak lazım.
Evet, birlikte hareket etmek lazım. Çiğ köfte, e, etsiz çiğ köfteyi e, keşfeden Adıyamanlılardır.
Hı hı.
Etli çiğ köfteyi keşfeden Urfalılardır. Evet, biz şunu diyoruz. Adıyamanları bu konuda kutluyoruz. Urfa'mızı da bu konuda kutluyoruz. Ancak şunu söylüyoruz. Biz diyoruz ki çiğ köfte artık bu kısır e, sorulara e, bu kısır sorulara indirgenecek kadar küçük bir sektör değil.
Şehirleşme olmadan.
Artık kendini açtı. Çiğ köfte şu an biz şunu söylüyoruz. Ben her yerde bunu ifade ediyorum. Ben diyorum ki çiğ köfte Adıyaman'dır, Urfa'dır, Mardin'dir, Muş'tur, Hatay'dır, Trabzon'dur, Rize'dir. Çiğ köfte Türkiye'dir. Çiğ köfte Türkiye'nin ortak değeridir.
Kesinlikle.
seksen beş milyon vatandaşımızın ortak değeridir. Türkiye'mizin bir markasıdır.
Kesinlikle. Şimdi,
yüzde yüz milli ve yerli bir yiyecektir.
kesinlikle. Şimdi e, biraz önce istihdamından, piyasaya olan etkisinden ve ekonomideki etkisinden bahsettik. Ben bu noktada şimdi e, belli bir yatırımım var. Çiğ köfte sektörüne girmek istiyorum. Tavsiyeleriniz ne olacak?
Şimdi çiğ köfte sektörüne biz şöyle yaklaşım yapıyoruz. Hı hı. Diyoruz ki küçük atölyeler kurarak sektörü aslında bölmeyelim, ayrışmayalım.
Hı hı.
Bu küçük atölyeler kurduğumuzda evet zaman kıymetli. Zaman, ekonomi noktasına baktığımızda çok ciddi kayıplar söz konusu olabilir. Diyoruz ki şu an modern tesislerde üretim yapan firmalarımız var. Çiğ Köfte Üreticiler Derneği, Çiğder'e üye olan üretici firmalarımız var. Bu Çiğder'e üye olan e, çiğ köfte firmalarımız da bizlerle gelin işbirliği yapın. Bizlerden baylık almak suretiyle gerekirse bölge temsilciliği alın, bölge fabrikaları kuralım sizlere. Size burada temsilcilikler verelim, distribütörlükler verelim. Bölgelerinizde gelişin. Kazancınıza kazanç katın. Aslında siz gelip baylık alarak bizlerden Çiğ Köfte Üreticiler Derneği, Çiğder üyelerinden, e, fabrikalarından, e, firmalardan e, baylık alırken aslında sadece bir baylık almamış oluyorsunuz. Hı. Aynı zamanda bilgi birikimi, tecrübeyi ve e, ekonomik desteği e, yanınıza almış oluyorsunuz.
Yani bir birliğin desteğini almış oluyorsunuz sonuçta, bir dernek desteği.
Bunlar çok kıymetli. Bunlar çok kıymetli.
Tabii ki çok kıymetli olan şeyler bunlar.
Ve son olarak hı hı. bir de şunu yapmış oluyorsunuz. Halkımıza ürünü sunarken kaliteli, son derece güvenilir bir ürün de sunmuş oluyorsunuz. Çiğ köfte sadece bir kazanç kapısı değil. Aynı zamanda bir sorumluluktur. Biz çiğ köftemizi halkımıza arz ederken şunu düşünmeliyiz. Sadece kazancı düşünürsek yanlış yaparız. Çünkü biz bugün çiğ köftemizi çocuklarımıza yediriyoruz.
Kesinlikle.
Gelecek nesillerimize yediriyoruz. Onları çiğ köftemize besliyoruz.
Kesinlikle.
Aslında şunu unutmamak lazım. Bunu altını çizmek istiyorum. Şu an çiğ köftemizle beslenen yavrularımız, çocuklarımız yarınların Türkiye'mizin liderleridir.
Mutlaka.
Yöneticileridir.
Mutlaka.
Yarınların liderlerini yöneticilerini çiğ köfteyle beslerken sağlıklı beslenmelerini sağlayalım.
Mutlaka.
Bu konuda çok dikkat etmek lazım.
Şimdi şunu özellikle belirtmem lazım. Bu iki ayaktan geçiyor. Hem tüketici tercihinden hem de e, bu noktadaki mağaza tercihinde, mağazadaki ve üretici tercihinden geçiyor. E, şimdi siz Çiğder noktasında biz seyircilerimize şunu tavsiye ediyoruz. Çiğder stikeri olan markalardan alışveriş yapmanız noktasında güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Sizin çiğ köfte işletmecilerine ve bayilere, çalışanlara tavsiyeleriniz çok önemli bu noktada. Tavsiyeleriniz ne olacak?
Evet. Biz e, özellikle şiddetle şunu tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Değerli baylarımız, değerli sektör mensuplarımız, biz çiğ köfteyi halkımıza arz ederken asla şunu gözden kaçırmamamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bizim halkımızın çocukları bizim çocuklarımızdır. Biz evlatlarımıza, ailemize yediremeyeceğimiz bir ürünü halkımıza sunmayalım.
Hı hı.
Son derece hijyenik kurallarına dikkat edelim.
Kesinlikle.
Satıştan sunuma her konuya saklama koşullarına riayet edelim. Bunlar şu an gerçekten bizim için çok kıymetli çünkü halkımızın sağlığı her şeyin önündedir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi çiğ köftenin faydalarına çok kısaca değinelim. Süremizi doğru kullanmak adına söylüyorum. Bulgur, nar ekşisi, isot, kimyon, zencefil, sarımsak, ceviz, fındık. Bunların hepsi ayrı ayrı bir değer, ayrı ayrı değerlendirmesi gereken noktalar. Ama bu faydaları işte gelecek nesiller için biraz önce çok güzel ifade ettiniz. Çocuklarımız için çok çok önemli olan noktada biraz önce dediğimiz gibi çok ciddi anlamda evde de dört dereceye kadar noktada saklamamız gerekiyor.
Evet.
Son bir dakikanın içerisine girdiğimizde neler tavsiye edeceksiniz hem tüketiciye hem de bu işi yapmak isteyenlere?
Evet, bununla ilgili bir çalışmam vardı faydalarla ilgili. Zaman yetmediği için inşallah başka bir zamana.
Süreye bağlı <laughs> maalesef. Başka bir programda inşallah.
Sadece şunu şöyle vurgulayabilirim.
Hı hı.
Çiğ köfte bileşenleri isot, bulgur, salça, e, kimyon, e, baharatlar, e, sarımsak, soğan, e, zeytinyağı, nar ekşisi, ceviz, fındık. Bunun daha e, fazlası var.
Bunlar çok
Bunları hepsini Google ortamında baktığımızda hepsini ayrı ayrı faydalarını görmüş olacağız.
mutlaka.
Ve bunun ne kadar sağlığa faydalı olduğunu mutlaka izlemiş olacağız. Şunu şiddetle tavsiye ediyorum. Çiğ köfteyi tüketelim. Gerçekten çiğ köfte bir sağlık ve bir vitamin deposudur. Şiddetle tavsiye ediyorum. Çiğ köfteyi sofralarımızdan eksik etmeyelim.
Yaz kış tüketilebilir değil mi?
Tabii yaz kış tüketilebilir ve demin saydığım unsurlara baktığımızda hı hı. aslında bir reklam yapmadığımı, aslında ne kadar sağlığa faydalı olduğunu bir dürüm yerken sadece karın doyurmuyoruz.
Tabii ki.
Hı hı. Sadece lezzet tatmıyoruz. Aslında kendimizi de beslemiş oluyoruz.
Kesinlikle. Bir de baktığımız zaman şu son zamanlarda o kadar güzel sunum şekilleri geliştirdiniz ki çiğ köfteyle ilgili. Yani hani sushi tamam o da bir yiyecektir, nimettir diyeceğiz ama yani Türkiye'nin e, sushi şeklinde sunulan çiğ köftelerini gördük, taco şeklinde sunulan çiğ köftelerini gördük. Gelişime çok açık bir nokta değil mi bu?
E, tabii ki çiğ köfteyi farklı sunumlarla halkımıza sunup daha çok sevdirmek, daha çok sağlığa faydalarını sağlamak için çalışmalar yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah.
İnşallah çok daha geniş kitlelere ulaşır diyelim. Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bey katılımınız ve katkılarınız için. Son olarak söyleyeceklerinizi alalım.
Evet. Ben buradan e, Akit T V ailesine çok teşekkür ediyorum. Konuk ettiniz. E, bizi izleyen tüm izleyicilerimize, e, çiğ köfte sektör mensuplarımıza, bayilerimize, çalışanlarımıza, e, şeflerimize, gıda mühendislerimize, e, tüm halkımıza, sofralarından ürünü eksik etmeden tüketen halkımıza, e, çiğ köfte sektörü için çalışan çiğ köfte sektör e, paydaşlarımıza, her kesime çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, her zaman.
Saygı, sevgi ve hürmetlerimi iletiyorum. Aynı zamanda Ramazan bayramını da şimdi e, tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
E, Ramazan bayramı inşallah e, hepimize bir hayırlar getirir, bereket getirir.
İnşallah.
Allah'ın rahmeti, bereketi sizlerin ve bizlerin üzerinde olsun diyorum.
Amin.
Sizleri e, saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Hepimiz efendim. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bizler de aynı duygu ve dileklerle bayramınızı şimdiden tebrik ediyoruz. Çok sağ olun. Evet değerli izleyiciler, bugün de ekonomi ajandasının sonuna geldik. İş ve Ekonomi'de görüşmek üzere.